Onu belirteyim. Onun dışında bir eksiğimiz var.
Başkanım Uğur Kalemtaş, Aydın Aslan ve Remzi Gül.
Sizin kendisi Uğur Bey, evet.
Onlar meclis başkanlığına dilekçelerini dün sunmuşlardı.
Dilekçelerini verdim. Tamam.
Onlar da katılmayan üyemiz yok.
Tamam. Peki başlayabiliriz.
Başkanım, Ağustos ayı ikinci birleşim birinci oturumu yirmi sekizinci maddeden itibaren devam ediyoruz.
Hayır.
yirmi sekizinci gündem maddemiz Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün araç ve iş makineleri toplu alımı ile ilgili bir teklifi. Sinop Belediyesi bünyesi müdürlüklerinde e, destek hizmetlerinin e, Fen İşleri Müdürlüğü, Mali Hizmetler Müdürlüğü, Özel Kalem Müdürlüğü, Veteriner İşleri Müdürlüğü, Su Kanalizasyon Müdürlüğü ve ayrıca Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün e, belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere bazı araç, araç alımı ile ilgili talepleri var. Bunlarda Fen İşleri Müdürlüğü bir adet kabinli toprak silindiri, asfalt yama robotu ile birlikte kompaktör alımına ihtiyaç duyduğunu, kendi hizmetleriyle ilgili. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün e, su tahakkuk açma ve kapama hizmetleri ve diğer hizmetlerde kullanılmak üzere iki adet motosiklet ve bir adet kamyonet e, araç ihtiyacı olduğu. Özel Kalem Müdürlüğü'nün belediye hizmetlerine kullanılmak üzere iki adet sedan binek araç e, alımına ihtiyaç olduğu. Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün doğal yaşam yeni alanımızla ilgili hem oradaki e, hizmetler için bir adet dört çarpı dört pick-up ve bir adet çift kabinli kamyonete ihtiyacı olduğu. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün de iki adet kamyona yine bu su kanalizasyon işleriyle ilgili hizmetlerde kullanılmak üzere ve Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün de bir adet tek kabin kamyonet alımlarına ihtiyaç olduğunu bildirmişlerdir. Bununla ilgili meclis kararı alınması.
Evet. Değerli meclis üyeleri, e, az önce Serdar Müdürümüzün de açıkladığı üzere gerek fen işlerinde kullanılmak üzere, gerekse yeni doğ, hayvan doğal yaşam alanında kullanılmak üzere. Orada dört çarpı dört olmasının sebebi e, sahaya kış aylarında da ulaşabilmek için hem de saha içerisinde e, can dostlarımıza gerekli e, gıda malzemelerini ve erzakları ve ikmalini yapabilmek için kullanacağız. İki tane motosiklet ise e, köylerde özellikle köy tüzelmişliğinden belediye sınırlarına dahil edilen dört mahallemizde e, dar ve ara sokaklara rahatlıkla ulaşabilmemiz için e, böyle bir yine fen işlerinin ihtiyaçları olan e, hem silindir, toprak silindiri hem de kompaktör silindirin, silindirin giremeyeceği bir yerde zemin sıkıştırması ve asfalt çalışmalarında kullanılmak üzere hem fen işlerinde de yine kamyonetlerin ve e, su kanalizasyon işlerinde de ihtiyaç duyulan süreç içerisinde biz araç filomuzu, makine ekipmanlarımızı yenilemek ve sayısını artırmak istiyoruz. Sinop e, Özellikle e, coğrafi olarak dört tane mahallenin de katılmasıyla büyük, birlikte büyük bir e, alana yayıldı. O alandaki çalışmalarımız, asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Altyapı çalışmalarımıza da başlıyoruz akabinde. Bu kapsamda bu araçların e, ilgili müdürlüklerden gelen talep doğrultusunda biz de bütçe imkanı yaratarak meclis kararıyla alınmasını sağlamak, sağlayacağız. Bu konuda söz hakkı veririm. E, konuşmak isteyen meclis üyelerimiz e, varsa, yoksa e, kabul veya reddi noktasında oylarınıza başvuracağım. Bu araçların hepsi Sinop halkına, Sinop'ta ikamet eden yurttaşlarımıza ve Sinop'u ziyaret eden e, misafirlerimize hizmet edecek. Aynı zamanda e, Sinop Belediyesi'nin de araç ve gereç ve makine ekipman ve tesisatını da güçlendirerek güçlü bir makine parkına sahip olmamızı sağlayacak. Kabul edenler işaret buyursunlar. Oy birliğiyle e, kabul edilmiştir. E, bu konudaki olumlu oylarınız için çok teşekkür ediyorum. Araçların alınmasına yönelik ilk meclis kararı olduğu için hepinize e, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.